Şu anda ne mi yapıyorum? Hem öğreniyorum hem eğleniyorum. Son teknolojiyle donatılmış bilgisayar laboratuvarları, en yaratıcı fikirlerin oluştuğu radyo televizyon stüdyoları, patoloji ve biyokimya laboratuvarı, diş laboratuvarı, fizyoterapi ve temel sağlık laboratuvarı, saç bakım ve güzellik hizmetleri, makyaj şampiyonluğu bizim üniversitemizde. Modanın kalbi Nişantaşı'ndan Nişantaşı Üniversitesi'nde tekstil ve moda tasarımı. Binlerce kitabın bulunduğu bu kütüphanede üniversiteli olmanın ayrıcalığını yaşıyorum. Konserler, konferanslar, paneller hız kesmeden devam ediyor. Social Area'da dilediğim kadar vakit geçiriyorum ve daha neler neler. Yıl boyu 1000'den fazla etkinlik. Benden çok bahsettik. Onlar mı ne yapıyor? Dünyanın dört bir yanından öğrenciler Erasmus için bu üniversiteyi tercih ediyor. Fulbright bursu ve AIESEC topluluğu sayesinde biz öğrenciler yurt dışına açılıyoruz. Neden mi buradayım? Daha kaliteli bir eğitim ve yaşam için. Nerede miyim? Tabii ki Nişantaşı Üniversitesi.